Her şeyine almıştık çocuğun.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni köpek alacağız. Tabii alıştırmak için cinsi erkek. Şunu aldık. Bunu aldık. Evet. Şurada kedimiz var bizim. Kedimiz var derken kedi maması var. Burada da köpeğimizin maması. Şimdi annem gidip gelecek.
Derin meydana küçük odalar onlar yemedim herhalde.
Ondan sonra köpeği alacağız. Vlog bugün. Aldık, bunu eve götürüyoruz.
Ama bu Igor'umuzu.
Değil mi?
Igor'umuzu aldık. Şimdi evimize götürüyoruz.
Geldik getirdik. Çok yaramaz çıktı bu arkadaşlar. Kedimiyle buluşmasını ne yapacağım çok merak ediyorum şu anda. Ama çok meraklı her şeye. Bay bay. Kedimle biraz. Ay, kedimle beraber ne yapacaklar acaba? Bilmiyorum. Patisini kaldırdı. Igor. Yapmadı. Igor. Igor. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.